Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir İtalyan ürünü olan Vassilli For serisini inceleyeceğiz. Segmentinde daha çok ayağa kaldırabilme özelliğine, yeteneğine sahip olan ürünler üreten Vassilli sınıfının kadro olarak en hafiflerinden. Ayağa kalkma pozisyonunda tüm Avrupa ürünlerde olduğu gibi Vassilli'de 90 derecelik dik bir açı kullanmıyor arkadaşlar. Bunun sebebi ise tamamen güvenlik. Tabii ne kadar diz altı destekleri ve göğüs kemerleri de olsa ürün ayakta kullanım esnasında kişiyi öne doğru devirebilme riskine sahip. Sonuçta ayağa kaldırmak bir ürünü aerodinamik yapısını tamamen aslında bozuyor. Çünkü mevcut ağırlık, şase ağırlığı alt kadroda şu anda kişi ayağa kalktığı zaman mevcut değil. Yani zaten aracımızın ortalama kilosu 81-86 kilo. Aracımız bu arada ayakta kullanıma da müsait. Enes Bey şimdi sürüş kısmını alacak. İleri geri yapmamız yeterli. Bu arada ürünümüz bizim ayakta tilt de yapabiliyor. Enes, ayakta tilti de gösterelim lütfen. Arkadaşlar aracımız toplamda 86 kiloda ve 320 watt Motion Tech motorlara sahip. Akü olarak 40 amper jel akü kullanıyor. Ortalama hızımız ise 7 ila 7.1 km aralığında. Toplam erim mesafemiz 40 amper akülerde 25 ila 30 km mesafeler arasında. Bu arada elektronik sürücü olarak ise iki tercih var. Bunlardan bir tanesi Renet, diğerisi VR2. Gerçi bu tercihler aynı markanın, yani PG Drivers'ın ürünleri. Tabii bunu opsiyonel olarak kullanıcıya bırakmışlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. Vassilli'de standart olarak ayağa kalkma donanımı mevcut. Yani siz ben ayağa kaldırmayan bir Vassilli istemiyorum diyemiyorsunuz. Vassilli For serisini ayağa kalkmak mecburi. Ama siz bunun üzerine sırt yatırma ya da tilt koltuğu, bunları opsiyonel olarak seçenekleriniz arasında tercih edebiliyorsunuz. Yani ben sırt yatırma motoru istiyorum ya da ilave olarak tilt motor da istiyorum diyebiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar motor gruplarını da değiştirebiliyorsunuz. Yani bugün Vassilli Motion Tech motor grubu yerine EMD, EMD de kullanabiliyor. Ve 120 kiloda 120 kilo taşıma kapasitesine sahip bu ürün maksimum taşıma kapasitesini 12 derecelik eğimlerde kullanılabiliyor. Lastik teker gruplarında ise ön tekerleklerde 200x50, arka tekerleklerde ise 12 1/2 ölçülerde havalı ya da dolgu teker kullanıyor. Ürünümüz zorlu arazi şartlarında kullanıma çok müsait olmasa da şehir içi kullanımlarında ve özellikle kapalı alan kullanımlarında oldukça yüksek performans sergiliyor. Arkadaşlar soru ve görüşleriniz için videomuzun altına yorumlarınızı bildirebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.